Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 300 TL'lik kartımız var. Bir tane 1 milyar ödül yağmuru, mega altın, altın gol. Arkadaşımızın kartları bu. Daha önce bu arkadaşımız 10.000 lira 1 milyar ödül yağmurundan 2.000 lira, 1500 lira bulan arkadaşımız. Bu kartlara ortak olayım dedi. Beni ortak yapmadı. Tek başına kazı dedi. Tek başına bakalım kazıyoruz. Bir ikramiye bulabilecek miyiz arkadaşlar? Beni ortak etmedi buna. 3'e 4. 7'ye 1. Bir gol attı. 3'e 5. 5'e 2. Bir gol daha var. 2'ye 4. 2'ye 3. 6'ya 8. Şurayı kazıyalım. Çarpı 1 50 TL. Bir de şurada var. Çarpı 1 50 TL. Başka var mı? Başka yok. Evet, başka gol yok. Buradan 100 TL çıktı arkadaşlar. 1, 9, 12, 19, 22, 23, 5, 3, 30, 7, 13, 11, 16, 2, 4, 21, 27, 6, 27, 14, 24, 17, 10, 15, 25, 28. Rakamlardan ikramiyemiz yok. Bonuslara bakalım. Yumurta, kedi, elmas, tatil. Bu mega altınımız boş. Son kartımız ödül yağmuru. 30, 31, 9, 27, 3, 40.
29 1 15 4 16 36 38 23 39 7 25 17 17'miz de yok. 13 21 22 28 19 35. Son sıramızı kazıyoruz. Son sıramızda 18'den başladık. 31. Evet, 31 zaten içimden geçiyordu çıkacak diye. 150 TL. 37 24 33 11. Rakam bölümünde 31'den 150 TL çıktı arkadaşlar. Yat, kolye, elmas, tatil. 300 TL'lik kart kazıdık arkadaşlar. Mega altınımızı boş geçtik. 150 TL ödül yağmurundan çıktı. 100 TL'de altın golden çıktı. 250 TL. 50 TL zarar etti arkadaşımız. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.